E, ama e, ne oluyor, ne yapalım yani bunun içinde yaşıyoruz. Ve en son e, toplumsal kutuplaşmanın bir başka denkleminin kurulduğu bir e, yapı söz konusu oldu. O yapıda işte Gezi e, sürecindeki kiminin Gezi direnişi dediği, kiminin Gezi isyanı dediği, e, e, süreci dediği ama neticede Gezi ile başlayan sıfatları değişen e, değerlendirmeler yapıldı.
Evet. Süreci dediği, evet.
Oradaki en büyük övgülerden bir tanesi de e, genç insanların oluşturduğu dil üzerineydi. E, Ahmet Mümtaz Taylan açısından nasıl bir dildi? Hayatında neye tekabül etti? Yani hayatı duyumsama açısından. Biraz onu konuşalım.
Şimdi e, e, Gezi süreciyle ilgili şunu söylemeliyim ya da Gezi direnişiyle ilgili, e, Gezi olaylarıyla ilgili. Biz e, bugüne kadar çok da fark etmediğimiz, varlığından haberdar olmadığımız ya da bir kısım davranış biçiminden haberdar olmadığımız bir kuşağın yaklaşım biçimini açıkça gördük ve bu e, aslında çok etkileyici bir şey, olumlu anlamda söylüyorum. Yani itiraz eden, soru soran, e, talep eden, e, bunun için e, risk alan, e, sıkıntıya katlanabilen, e, tahammüllü, kuvvetli bir e, genç kuşak olduğunu gördük. Ben kendi payıma e, onları yönlendiren, e, bir şeye doğru sürükleyen e, şeyin içinde olmaktansa, tarafın içinde olmaktansa izleyen ve anlamaya çalışan olmaya gayret ettim. E, bence bilinç açık bir tercihti.
Bu bilinçli bir tercihti yani.
Hayır, benim Gezi sürecindeki tutumum zaten çok açık. Ben yanılmıyorsam üç Haziran'da işte e, Moskova'da Nazım kutlamasına gidecektim.
Hı hı.
Bir gün veya iki gün önce, galiba bir gün önce iki Haziran olması lazım. Bir televizyon programına davet edildim, tartışma programına. E, olayların son derece yüksek olduğu, yani tansiyonun yüksek olduğu bir gecede e, Murat Menteş, yazar Hilal Kaplan hmm. ve şeyle e, Habertürk'ün e, Orta Doğu sorumlusu Ceren Hanım'dı soyadı.
Ceyda.
E, yok yok Ceren.
Ceren, Ceren Kenar, evet.
Evet. Onunla birlikte dördümüz, işte Veys Ateş moderatördü. Bir şeye katıldım ve orada çok açık bir biçimde söyledim. Yani ağır bir e, polis şiddeti e, var, devlet terörü var e, bu işin içinde. Bir anlayışsızlık, anlamazdan gelme, bir e, yüz çevirme, kavramak istememe gibi bir tuhaf e, tutum var. Ve hatta şeyi de söylemiştim, e, ta iki Haziran'da olaylar ta şeye gelmeden, çok yükselmeden. Hmm, yani yarın eğer bu ülkenin İçişleri Bakanı, Valisi, İstanbul Valisi ve Emniyet Müdürü istifa etmemişse veya görevden alınmamışsa, yani bu ülkede demokrasiden bahsetmek filan mümkün.
Hala aynı noktada mısınız?
Tabii şüphesiz aynı noktadayım.
Çünkü yani ne görevden alındı, başka şeyler oldu üzerine dünya.
Hiç değişen hiçbiri görevde değil şu anda ama başka nedenlerle.
Başka neden? <laughs> O ayrı yani.
<laughs> Başka ne? Evet, yani o gün böyle söylemiştim. Daha sonra da e, galiba o akşam oradaki e, açık ama lisan münasiple kendi üslubum içerisinde Ki e, itirazım ve eleştirilerim nedeniyle de Başbakan'la e, yapılan ilk e, toplantıya davet edildim. on bir kişiyle birlikte e, gittim Ankara'da. Sayın Başbakan'a da aynı münasip e, gördüğüm dille bütün eleştirilerimi sıraladım. Başkaları da sıraladılar. E, dört buçuk saat boyunca dinledi e, bizi.
Nasıl bir tutum takındı Başbakan o günkü?
Yarım saatte o konuştu. E, o toplantıdan da işte e, bir plebisit, e, önce referandum dediler, sonra plebisit olarak terminolojiyi düzelttiler. O karar çıktı. E, onun dışında somut bir şey zaten olamazdı. Bizim bir temsil şeyimiz de yoktu. Hani e, bir temsil e, kabiliyetimiz yoktu.
Tabii çok herkesi temsil etmiyor.
Farklı farklı insanlar çağrılmıştı. Daha sonra zaten ertesi gün Taksim Dayanışma da gitti falan. Şunu söyleyeyim. Yani Gezi süreciyle ilgili benim e, ne düşündüğüm çok açık. Hem televizyonda orta yerinde ilk e, çıkıp bu konuyu ta, bu konunun tartışıldığı açıkça e, tartışmanın içinde yer aldım. Sonra o görüşmeye, e, yani o çağrıya e, gittim, kabul ettim, orada konuştum. Ertesi gün veya iki gün sonra da Hürriyet'te yazdım zaten e, oradaki görüşlerimi. Şimdi e, şeye dönecek olursak, yani o kuşağa bu kuşağa dönecek olursak, bizim onlara öğretecek bir şeyimiz olduğundan daha çok öğrenecek şeylerimiz e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yeni yöntemler kullanan, yeni şeyler söyleyen ve bunu e, on iki Eylül sürecinde de öncesinde de çok alışık olmadığımız bir şeyle, üslupla ifade edebilen bir kuşak var.
Peki siyasal iktidarın doğrudan o kuşağın içinde olduğu, hani sizin e, övgü olarak ortaya koyduğunuz, çünkü yeni bir dil, yeni bir hayat e, anlayışı olarak koyduğunuz şeyi hem dış mihraklar e, ekseninde de e, yönlendirilmiş e, ve bugün de artık geldiğimiz noktada neredeyse e, tırnak içinde işte iktidarla cemaatin kopuşuyla birlikte bir darbenin parçası diye saydığımızda on yedi Aralık bir de Gezi süreci konuyor.
Bu umut verici bir şey.
E mesela ben bakıyorum oradaki insan profilinin en azından e, bu on yedi Aralık'ta itham edilen tırnak içindeki kadrolarla bir arada olması mümkün değil. Mesela bu, bu tahlilin doğru yapılmamış olmasına ne diyorsunuz?
Yani ben o şeyi, o kıyaslamayı kavra, kavramaktan çok uzağım. on yedi Aralık'la Gezi sürecinin uzaktan yakından bir benzerliği yok.
O neydi, o neydi?
E bir, yani bir halk hareketiydi, bir itiraz biçimiydi, bir e, bir uyarıydı ve e, biraz da e, bu derecede tansiyonun yükselmesinin nedeni aslında yürütmenin tutumuydu. Yani hükümetin tutumuydu. Daha sakin, daha e, e, anlayışlı, daha anlamaya e, çalışan bir e, şeyle, yaklaşımla e, Gezi'nin şeyine, sorularına yanıtlar aransaydı e, ne o hale gelirdi ne de bugün hala böyle konuşuluyor e, olurdu.
on yedi Aralık.
on yedi Aralık başka bir şey, yani on yedi Aralık işte on iki yıldır e, güç birliği yaparak, e, güçlerini birleştirerek e, yürütmeyi e, hükümet e, etmiş e, iki grubun e, kendi arasında birbirini tasfiye etmeye çalıştığı bir şey yapma, rekabet veya şey hesaplaşma sürecine girildiğini düşünüyorum ben yurttaş olarak.
Bu tabloda siz siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yani çünkü bir e, aktör, yazı yazan bir insan olarak iki figür var ve sizin bu, yani sizin ve pek çok insanın bu olup biten içerisinde en ufak bir söz hakkınız, yani kendi kaderinize dair bireysel olarak değil, toplumsal hayatta mesela
Söz hakkım var, söz hakkım var. Seçimde kullanacağım o söz hakkımı.
seçim yetecek mi toplumsal hareketler açısından? Sadece yani siyasal tercihler yetiyor mu?
E, şimdi bir yurttaşın, ortalama sıradan bir yurttaşın söz hakkının olduğu e, noktaları sayacak olursak birinci sırada şey gelir, seçim gelir. Yani sandıkta e, tutumunuzu e, net bir biçimde ortaya koyarsınız. E, onun dışında sizin dışınızda gelişen birçok şey var. E, onlara müdahale etme şansı yok.
Ya
Ben gene şanslı birisiyim. Yazıyorum, çiziyorum, işte böyle bir programa çıkıp derdimi anlatabiliyorum. E, ama e, yani bende, bende yarattığı hissiyat şu tabii, şimdi biz e, toplumsal olaylara, bir ülkenin, e, bir ülkede olup bitenlere kendi yaşantımız içinde, kendi hayat süremiz içerisinde bakıyoruz. Nedir? Ortalama bir insan ömrü diyelim ki yetmiş seksen sene, herkese Allah uzun ömür versin ama yetmiş seksen sene içinde olacaklarla dünyayı algılamaya, kavramaya çalışıyoruz. Oysa bir ülkenin tarihinde e, AK Parti'nin e, hükümet ettiği on iki yıl e, bir nokta olarak kalacak yarın öbür gün. E, objektif bir değeri olmayacak bugün yaptığımız tartışmaların bir kısmının tarih karşısında.
bir kısmında olacak tabii.
Bir kısmının da tabii ki olacak. Onlar da tarihe bir şekilde düz veya ters girecekler. Tarihe tersten girmek de mümkündür biliyorsun.
Hı hı.
Düz de girilir. E, zaman belirleyecek e, Türkiye'nin işte diyelim ki iki binlerin başından işte iki bin on beş yirmi sene ilk çeyreğinde olup bitenlerde ne kadar e, tarihe gireceğini bu sürecin zaman içinde göreceğiz.
İlk çeyrek diyebiliriz böyle.
Ama e, elbette hiçbir şeyi küçümsememek, fakat gereğinden fazla da büyütmek, hayatın kendisi buymuş. E, bu ülkenin e, en gönendiği zaman, taraftarları için söylüyorum e, bu hükümetin, e, iki binli yılların ilk çeyreğinde olmuş ya da en korkunç zamanını iki binlerin ilk çeyreğinde yaşamış falan gibi çok büyük ve karakuşi yargılar hayatın kabul etmeyeceği şeyler.
Abartılı geliyor.
Abartılı geliyor bana, evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Gezi sürecinde e, bir e, değerlendirme yapıp oradan kültür sanat dünyasında da bir iki e, siyasal e, sonucu olan meseleyi de konuşmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Gezi sürecinde özellikle belki de çok uzun zamandır görmediğimiz bir şey oldu. E, televizyon ekranlarından e, tanınmış olan aslında e, tiyatroculuğu e, ya da sanatın başka alanlarında yazar, çizer, neyse müzisyen olarak e, verimli e, ürünler veren ama televizyondan da e, kitleyi etkileyebilecek arkadaşlarımız e, tavır koydular. İlk defa doğrudan bir tavır kondu, belki de e, organize bir tavır kondu. E, bu tavır toplumun bir kısmı tarafından büyük alkış aldı. E, e, bir kanaat önderi, yani zaten sanatçı önderi ama daha da ileri kondu. Öte taraftan da belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa e, Sayın Başbakan ve iktidar doğrudan bu insanları hedef aldı.
Bir kısmı e, işte iş bulamayacak duruma da gele, gelebildiği söyleniyor. Bir kısmı Türkiye'yi terk ettiği söyleniyor. Bir kısmı işte gidip geldiği söyleniyor. Bunları çoğaltabiliriz. Yani e, bu siyasal iktidarla Fazıl Say örneğinde olduğu gibi sanatçılar arasında her zaman e, abartılı bir gerilim de oldu. Mesela bir oyuncu olarak e, ve hiciv yapma mecburiyeti olan mesleği gereği eleştiri alma gereken birisi olarak Başbakanın o tutumu, o günkü söyledikleri ve bugün gelinen noktada nasıl hissettirdi? Ve oradan da devlet tiyatrolarına girelim biraz.
Ee, yani Başbakanın ve genel olarak e, bu hükümetin e, sanatla sıcak bir ilişkisi olmadığı çok açık. Bunu birçok sanatla da sanatçıyla da çok e, sıcak bir ilişkisi olmadığını biliyoruz, görüyoruz. E, Kendisi de ifade ediyor zaman zaman. E, Üslubu zaman zaman kırıcı olabiliyor. E, Gezi sürecinde sanatçıların organize bir biçimde Gezi'de görünmesi gibi bir şey söz konusu olduğunu zannetmiyorum. Yurttaş olarak orada olmaktan kendilerini alamamış olduklarını düşünüyorum orada olanların. Zaten sanatçının siyasete karışmaması gerektiği gibi bir önermeyi de ben hiçbir zaman makul ve mantıklı bulmuyorum. Çünkü sanatçı dediğimiz kişi, birey öncelikle bir yurttaştır ve siyaset yurttaşlık görevidir. Siyasetle ilgilenmek. Tabii ki onun içeriği, biçimi ve dozuyla ilgili herkesin kendi tercihleri öne çıkar. Orada bulunmayı, bulunmaktan kendini alamamış, bulunmayı tercih etmiş, orada olması gerektiğini düşünmüş olan arkadaşlarımızın saygı duyması gereken tercihleridir.